Bugün izlediğim video yazılım ve siber güvenlikle ilgiliydi. Dijital bilgilerimizi korumanın önemine ve bilgisayar korsanlarının sistemlerimizdeki güvenlik açıklarından yararlanabileceği çeşitli yöntemlere değinildi. Anlatıcı, yazılım geliştiricilerin siber saldırılara dayanabilecek güvenli programlar oluşturmada nasıl önemli bir rol oynadığını anlattı. Virüsler, solucanlar ve fidye yazılımları gibi farklı kötü amaçlı yazılım türlerini ve bunların cihazlarımıza nasıl sızabileceğini tartıştılar. Videoda ayrıca hesaplarımızı güvende tutmada güçlü şifrelerin ve iki faktörlü kimlik doğrulamanın önemine de değinildi. Güvenlik kusurlarını düzeltmek ve yeni tehditlere karşı koruma sağlamak için düzenli yazılım güncellemelerinin gerekliliği vurgulandı. Anlatıcı, çevrimiçi ortamda dikkatli olmanın, şüpheli bağlantılara tıklamamanın veya bilinmeyen dosyaları indirmemenin önemini vurguladı. Genel olarak video, günümüzün dijital çağında sürekli siber saldırı tehdidinin hatırlatıcısı oldu. Kişisel bilgilerimizi ve hassas verilerimizi korumak için bilgi sahibi olmanın ve proaktif önlemler almanın önemini vurguladı. Teknoloji ilerlemeye devam ederken, dijital kimliklerimizi korumak ve olası ihlalleri önlemek için siber güvenliğe öncelik vermemiz büyük önem taşıyor.